Şimdi bir yandan diyorsun ki Atatürk'ün hiç öyle şeyi yok. Karar verdi mi çatır çatır yapacak onu. Ama diğer taraftan inanılmaz bir siyasi deha da var orada. İki sene önce Cumhuriyet'le ilgili hayır diye yani bir şey yapıyor orada. Adeta bir ortamın P H'ını koklayıp bir şey arıyor.
Ya bunlar otuz beş yaşında, otuz altı yaşında paşa olmuşlar. Bu böyle sosyal medya yani evet e, böyle o zeka ya şimdi okulların en iyilerinin en iyi öğrencilerini biz Mektebi Harbiye'ye yolluyoruz zaten.
Ve onu söyleyeceğim, daha otuz yaşında küsur yaşında, kırk yaşında yani.
E, Harbiye'deki en üst düzey öğrenci bunlar. Kurmay çıkmışlar. Bunlar Türkiye'nin o sene yetiştirdiği ilk yirmi, elli, yüz öğrenci arasında. Hemen hemen hepsi. Yani Kazım Karabekir de çok zeki bir adam. Ee, çok değişik bir, bir, hepsi değişik. Şimdi bu insanları böyle e, yani bugünle falan e, genelde genel anlamda siyasetçinin hepsi içinde söylüyorum. Eski mesela ne bileyim Roosevelt'i de Biden'la da herhalde karşılaştırmaz. <laughs> Yani anlatabildim mi? O başka bir yerden çıkmışlar. Bir de çok tecrübeleri var.
Ama işte şey için söylüyorum bunu. Yani şimdi deniyor ya artık nesiller çok gelişiyor, çok hızlı büyüyorlar. Bakıyoruz da işte pek öyle değil galiba.
Siyasetçi terse gider. Siyasetçi tabii tabii ama toplum kaliteleşirse siyaset kaliteleşir zaten. Bu şeydir. Çünkü toplum artık siyasete e, vagon olmak zorunda kalmaz. bin dokuz yüz yirmiler Türkiye'sinin, bin dokuz yüz onlar Türkiye'sinin siyasetçileri kaliteli olmak zorundaydı. Çünkü memlekette hiçbir şey yoktu işte.
Yani zaman oku siyasetçiler ve liderler için pek e, her zaman zaman okuyla birlikte şey olmuyor ilerleme. Eş zamanlı olmuyor. Mesela Fransa'da da öyle değil mi? Mesela De Gaulle diye bir adam, bir de Sarkozy var.
Tabii tabii. Tabii. Evet, ama ama bak ama bak öyle olur.
Öbürü ondan elli sene sonra.
Şimdi ben kırk yaşında profesör oldum. Genç hala beni ben kaç yaşına geldim yani genç bak ama şimdi işler yukarı gitti. Şimdi zamanla ne tecrübe alacaksın? Şimdi Mustafa Kemal otuz beş yaşına geldiğinde, otuz yedi otuz sekiz yaşına geldiğinde, hatta kırk kırk bir yaşına geldiğinde ya Mareşal olmuş, meydan muharebe kazanmış, Çanakkale'yi kazanmış, askeri olarak tabii ya şey de olmuş, Osmanlı ordu, ordularının bozgun yedi bir anda o, yani defans savaşı da yapmak zorunda kalmış.
Kahraman olmuş. Bu arada gazi olmuş. Bu arada suikastler bilmem neler.
Gazi olmuş. Tamam, bunlar sadece biri. Bunların hepsi biri. İki, Trablusgarp'ta çölde savaşmış. Üç, yani gerillalık yapmış. Üç, işte Bulgaristan'da bir ateşelik, işte e, ateşe militerlik yapmış. E, Picardi'ye gitmiş, Fransız subaylarla işte hareket izlemiş. E, yeri gelmiş, sürgüne gitmiş Beyrut'ta, orada şey kovalamış. E, oradan kaçmış dört ay. Dört ay Selanik'e gidiyor. Görev yerinde idare ediyorlar. Çok enteresan bir dönem. Şimdi yapsan yani dört ay bırakıyor gidiyor. İşte orada İttihatçılık içine girmiş. E, bu, ya da Ali Fuat Cebesoy, yani daha az bilinen bir, yani esir düşüyor, işte şey yapıyor, Roma'ya gidiyor. Ya böyle öyle bir kariyeri var ki diplomatlık, yani onun bile hemen hemen hepsi. Şimdi bu insanı eğitir, insanı hayat eğitir. E, eğitim bir belli şeyleri verebilir. Hayat içinde pişiyorlar buna. Ve hayat içinde pişmek de şey değil yani, böyle kapalı çarşıda esnaflık yapmaktan bahsetmiyorum. Yani hayatın E, kendisinin önüne koyduğu engeller çok pahalıya patlayabilir. Yanlış bir karar verdim ve beş bin kişinin ölmesi ne demek? Bunu şimdi hayal edemiyoruz ama işte o an yanında asker, yani hoca, hoca da öyle sınıfa girince anlar sınıfın sınıf olduğunu, asker de herhalde asker girince. Şimdi bu kararları mantıklı, rasyonel vermek zorundalar.
Geçenlerde çocuk psikiyatristi Yankı Yazgan Hoca şahane bir şey anlattı. Dedi ki bu şey konuşuluyor hep. Bu yeni nesil çocukların, özellikle başarılı ebeveynlerin başarısız çocukları hikayeleri konuşuluyor hep. Ha. Dedi ki çocuklarınızın dedi biri olmasını istiyorsanız onları ailenin saadetine ortak etmeyin. Onları bizzat hayatın kendisinin içine sokun. Hayatına ortak olsunlar. Acısına tatlısına. Şimdi bütün bu anlattığın dehaların hepsinde otuz senelik kırk senelik hayat, yani inanılmaz bir hayat.
Tabii tabii.
Yani acıysa acının da dibi, savaşsa savaşın dibi. Yani yok yok bu hayatta.
Öyle olsa yalan söylüyor olurduk. Niye şimdi hepsine deha dedin? E abi de hep mi denk geldi? Hepsi mi?
He, değil mi?
Nasıl denk geldi? E zaten okullarda belli seçimler var. Üstüne tecrübe, üstüne de inanılmaz bir te- yani bir neslin en zekilerini seçip eğitmişler. Hani burada hata olabilir. Üstüne bir de hayat çok tecrübe vermiş. E buradan ne çıkacak? Buradan bir tane iki tane kötü çıksa altı tane de çok iyi çıkar.
Çıkar, deha çıkar tabii. Peki bu altı tane çok iyinin içinde, on tane çok iyinin içinde. Çünkü o nesil müthiş bir nesil. Hiç itiraz etmiyorum. Neden Mustafa Kemal?
Ee, kendi aralarında yani iki tane üç tane nedeni var. Birincisi e, bence e, ufaktan gelen, yani bunu psikolog açıklasın. Yani babanın gitmesi, evin erkeği erken olmak istemesi, çok hırslı biri. Yani hırslı biri ve e, hırslı insanlarda az olan bir şey var Mustafa Kemal'de, okumayı da çok seven biri. Çok kültürlü biri. Yani Atatürk'ün okuduğu kitaplara baksınlar. Mustafa Kemal'in birinci mecliste yaptığı konuşmalara baksınlar. Birinci mecliste yapılan herhangi bir konuşmalara e, bak baksınlar, bir daha o, o, o sandığına gitmezler. E, o anki siyasetçiler e, öyle, kimse kusura bakmasın yani. O, o tarım toplumunda, o köylü toplumundan yüzde e, köylerin ya köyde makinelaşma oranının yüzde bir olduğu, köylerin yüzde yetmişinin bitli olduğu toplumdan, bunlar o, resmi rakamlardır. Öyle adamlar okuyarak çıkabilirler. Okuyarak da çıkmıştır. Öyle bir adam. İkincisi e, arkasında e, hem de, e, sosyal bir sınıf farkı da var. Bu Cumhuriyet'in kurulması ve Osmanlı saltanatının kaldırılması, sonra da hilafetin kaldırılması gündeme geldiğinde Mustafa Kemal'le saf tutanlar genelde orta alt sınıf. Karşısına çıkan Ali Fuat Paşa çocuğu, Rauf Orbay Paşa çocuğu, Kazım Karabekir Paşa çocuğu. Bunlardan birinin babası albay sanırım, şimdi yanılmayayım, biri paşa çocuğu ama asker çocuğu. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Ya belli bir düzeni çocukken içselleştirmiş. O kadar yıkıcı olamaz o. Böyle çok üst sınıfın kaybedecek daha fazla şeyi vardır. O yani mesela işte Rauf Orbay, yani işte Rauf Orbay diyor ki saltanatı kaldıracağız zaman ben ben, ben diyor padişahın benim babam ben ya benim babam ya ben e, evet ekmeğini yedik diyor.
Ek, ekmeğini yedik diyor değil mi?
Şimdi mevzu bu mu bir ülkenin yani duygusal bakıyor. Mustafa Kemal'in böyle de bir ama üçüncüsü Mustafa Kemal daha iyi asker ya. Yani Çanakkale'de bunu göstermiş ve Çanakkale Suriye'de falan da gösteriyor.
Öyle mi?
Şimdi böyle bir sürü yanlış yalan yanlış bir tane de video vardı. Bir adama soruyor. Adam da diyor ki Mustafa Kemal şunları şunları kaybetti. Sokak röportajı yapıyor. Ya şimdi sokak röportajı yapıyorsun. Bir ideolojiye bağlı kalmış. Adamın söyledikleri yanlış.
Adama seni tutuklatırımdan başka bir şey diyemedi. Yani versene cevabını. Madem sokağa çıkıp millete tutup Atatürk ne kadar büyük diye bir, o, bir tane bir şey okusaydın bari. Adam hakikaten kendine göre bir cevaplar veriyor. Bizim karşıdaki sen ne diyorsun falan diye linç ettirmeye çalışıyor. Böyle sokak röportajı mı olur abi?
Ama genel olarak ülkede öyle bir hal var ya, yani senin ben bir sözün var, bayılıyorum ona. Hatta ben kendi kitabıma koydum senin adından.
Evet evet.
Yani gerçekten bir cehalet, bir tutum abi.
Tabii tabii. Bir durum değildir.
Yani ben cahilim diye bir tutumun olunca oluyorsun.
Tabii tabii tabii.
Yoksa o başka bir, bir şey değil yani, bir durum değil. Sahiden bir tutum.
Evet evet senin kitapta da vardı. Cehalet bir durum değil.
Sen senin ağzından aldım yazdım.
Tabii tabii işte zaten yazdın görüyorum.
Ama çok enteresan bir şey. Bak mesela bu sadece Atatürk'te değil. Abi padişahlar için, Osmanlı için de yok. Mesela adam padişah savunuyor. Padişahtan haberi yok mesela.
Şimdi bunu şeyde de söyledim Fatih Altaylı, bir, bir daha tekrarlayayım.
Ha evet, orada da şey Abdülhamit için söylediniz hatta değil mi?
Yok hayır şey için söyledim. Ee, Türkiye'de sağ sol Türkiye'de sağ sol fark etmez. İnsanlar ideolojilerinden bir haberler. Ee, bilmiyorlar. Bilmedikleri gibi öğrenmiyorlar. Öğrenmedikleri için çok hassaslar. Her şeye alınıyorlar. Herkesi linç ediyorlar. Linç ettikçe insanlar konuşamıyor. Konuşamadıkça bunlar daha da bilemiyor. Tamam mı? Bu tam anlamıyla bir duygusal bağlanma var. Akıl mantık bağlanması değil. Seküler bir tarikata geliyor o zaman olay.
Ama her konuda var abi. Yani bak ya bak şimdi mesela İsrail Filistin, İsrail'in katliamını konuşuyoruz falan.
Her konuda tabii tabii.
Şimdi Filistinliler şey sattı mı, toprak sattı mı, satmadı mı? Ya şimdi bu bir ayrı bir tartışma da. Adam hastane bombalayıp çocuk katlediyor. Şu an toprak satmanın konuşulacak zamanı mı hocam ya yani?
Şimdi bu böyle bilmeden e, bir şey zeka uygularsan geleceğin yerler böyle yerler oluyor. Biraz da bilmek lazım.
Tabii bir de onu da bilmiyor. Hani sattı mı satmadı mı, ne sattı, ne kadar sattı falan. O da o tartışma da yok.
Yo çok basit. Google'a yaz. Google'a yaz, yüzdesi falan çıkar. Ya bunlar çok bildik şeyler. Yüzde onun da altındadır yani. Ya bu bir kere soru mu? Mesela satmış olsan olacak.
Ya adam hastane
Bir dakika diyelim satmış olsan olacak. Şimdi ne oldu? Onlar çok kötü. E çocuklarını üç kuşak dört kuşak neslinde katletmesin.
katletsin mi? Bu mu yani?
Ne soruyorsunuz yani? E, bu şey tipik. Benim bir fikrim var. Ona bak, bilgiye dedektif gibi de ulaşabilirsin. Ee, şey avukat gibi de ulaşabilirsin. Şimdi gerçekten dedektif gibi. Avukat gibi ulaşmaya çalışırsan işine geleni alırsın. Türkiye'de özellikle sosyal medyada herkes avukat gibi. Kendi önceden bir karar vermiş. Ona vahiy olmuş yani böyle biliyor gerçeği. Onunla ilgili data topluyor. Şimdi burada ne diyalog çıkacak? Ya e, öyle bir toprak satışı falan yüzde onu e, geçmemişse sadece benim şeyim değil. Bir sürü uzman da böyle zaten yazdı. E, olmuş olsaydı da o yanlış bir sorudur. Bunu herkes bilire gider ve başlıklardan biri ikincisini yazarsam olacak. Çünkü bu soru saçmalığıyla değerli zaten. Yani o kadar, yani bu sorunun cevabı, bu soru yanlış soru. Yanlış olaya yanlış şey soruyorsun. Buradan ne çıkaracağız? O zaman herkes şeyin sorumluluğunu mu alıyor yani? Ee, hani suç kişiseldi falan anlatıyoruz iş başka türlü olunca. Bir de bir de aynı dönemden de değil ha. Yani hani işte sen kardeşin bir şey yaptı sana yüklenmiyor.
Tam.
Dedenin dedesi bir şey ki öyle bir şey de yapılmadı. Bir de ayrıca söyleyeyim, toprakları orada yaşayan insanlar sahip değil hiçbir o zaman toplumda. Toprağı yukarıdaki toprak ağası satar. Orada çalışan köylü de kalır. Ama öyle bir satış da yüzde onu geç yüzde altı, yedi, sekiz o civarlarda bir şey bakmak lazım.
Ya mesela ama işte şimdi Cumhuriyet konuşuyoruz, Atatürk konuşuyoruz. Kendisini Atatürkçüye tanımlayan ben ben gerçekten Mustafa Kemal hayranı bir insanım. Çok okuyorum, çok takip ediyorum. E, bilmediklerimi takip ediyorum. Ben mesela yeni yeni şeyi keşfediyorum. Yani senin gibi dostlar sayesinde mesela ben Falih Rıfkı'yı ben çok ciddi bir kaynak olarak görürdüm. Ya Falih Rıfkı'nın anlattıkları içerisinde çok ciddi yanlışlar da varmış.
Olur abi, yani bugün olmuyor mu?
Ama bunu ancak okuyarak öğrenebiliyorsun.
Tabii ki.
Yani sorarak, araştırarak öğrenebiliyorsun.
Ama Falih Rıfkı ya bu, tabii ki sorarak araştırmak. Ya bir de eskiden bu kitapları bile bulmak zordu. Hmm. Ya ben her zaman söylüyorum artık valla şey Remzi Kitabevi'ne çalışıyor gibi olduk. Yani e, <laughs> tek adam, tek adam Şevket Süreyya Allah aşkına şunu okuyun ve suyu arayan adam.
Aa tabii Şevket Süreyya. Ya.
Ay keşke buraya getirseydim, orada çok güzel şeyler unuttum. Suyu arayan adam. Bunlara baksınlar.
Tek adam bu arada üç cilt galiba değil mi?
Üç cilt, tek adam, ikinci adam hemen.
Yani şimdi tek adam deyince o bir kitap değil, onu bilsin.
Abi üç ciltlik kitabı da okuyun yani. Bak burada bak Türkiye ne noktaya gelmiş?
Çok da o, okunacak kitap o.
Türkiye'de Nutuk e, sansürlenmiştir. Hakan Erdem'in gene Tarihlen kitabında bunu gösterdi. Bazı kısımlarını e, Atatürk'le çok alakalı değil diye oraları şey, e, çıkarmışlar. E, bir de üstüne üstlük o kadar şey ki bugün herkesin evinde var. Tamam mı? Herkesin evinde var. E, ya kaç kişi okuyor? Zaten okumuş.
Sen kitapta Nutuk için diyorsun ki biz bugün Nutuk diye olabiliriz ancak aslında okunan nicedir can çekişen Osmanlı kadim düzeninin selasıdır.
Ha. Tabii selası. Çünkü Cumhuriyet Nutu, Nutuk'u okuduğunda o kitabın herhalde kapanış cümlesi biz bugün Nutuk diye olabiliriz ama Mustafa Kemal'in e, bin dokuz yüz yirmi yedide okuduğu aslında kadim düzenin, ansien rejimin, Osmanlı e, kadim düzeninin selası.
Müthiş bir cümle bu.
Çünkü bin dokuz yüz yirmi yedide üçüncü mecliste artık muhalefet yok. Birinci mecliste Mustafa Kemal'e hakaret küfür ediyorlardı ya mecliste. Tabii bilmiyoruz ne dediklerini ama yani bayağı yumruk yumruğa falan giriliyor. O kısım tasfiye edilince ikinci grup dediğimiz bu sefer kendi içinden terakkiperverler çıkıyor. Takrir sükun yasası çıkıyor. Herkese vatan haini ilan edebilecek bir yasa çıkıyor. Şeyh Said isyanı çıkıyor ama yirmi yediye gelince o da, onlar da yani Kurtuluş Savaşı'nın diğer paydaşları da siz biraz köşeye denmiş. Artık Mustafa Kemal'in vizyonu zaten tıkır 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 ondan sonra başlayacak reformlar.
Bu, bu hikayede Atatürk'ün sivrilmesinin tek sebebi diğerlerinin daha böyle idareye maslahatçı olup Atatürk'ün olmaması mı?
E o Atatürk bir de kahraman.
Hmm.
E, Atatürk'ün iki tane avantajı var bin dokuz yüz on sekize geldiğimizde. Birincisi e, e, bu Çanakkale'den gelen prestij var.
Çanakkale.
İkincisi bu Şahin İttihatçıların karıştığı iş hiçbir işe e, karışmamış.
Ha.
E, şey de var yani savaş yanlısı da değil. Dolayısıyla bunlarla iş yapacaksanız ortada bu var. E, bir de lider kimlikli biri. Yani Falih Rıfkı şey anlatıyor. Uzun eşek oynarken eğilmezdi gibi böyle komik şeyler de var. Öyle çocukluğuna vuruyorlar ama hani öyle şeyler de var ama hani diyelim onlar edebiyat olsun ama şey çok net yani.
Evet.
İngilizce imposing denir. Böyle üstüne üstüne bastıran bir figür. Yani ben buradayım diyen biri. Mesela centilmen olarak yanı var. Hani nazik konuşan, şey yapan biri. Yani ortamları bilen bir salon adamı yanı da var ama yeri geldi mi mesela o diplomatik hamleler öyle değil mi? İzmir'e gidiyor. Yani çekmezseniz savaş e, ilan edeceğim diyor. Yani hani bombalayacağım şeyleri. Bazı yerlerde bastırıyor. Kararlı. Onlar az şeyler değil. Bir de bunlar kendi aralarında dediğim gibi daha önceden bir hiyerarşi içinde Mustafa Kemal'in altında zaten kurmaylık yapmışlar. Ee, şey son savaşın son yıllarında Kazım Karabekir falan. Dışarıdan buna kim lider olabilirdi? Talat olabilirdi, Cemal olabilirdi, Enver Paşa olabilirdi. Cemal herhalde olamazdı çünkü Cemal Mustafa Kemal'le arası iyi olan. Mustafa Kemal'in atlarını falan satıyor. E, Talat zaten tek başına ordudan biri olmadığı için ordudan biriyle ittifak yapabilir. Talat'a gelen teklif de o zaten. Enver'i düşürelim, Mustafa Kemal'le ilerle. Onun planı o. Yani tabii ya, savaş kötüye girince diyorlar ki bu Enver'le olmayacak.
İttihatçı ekip mi yapıyor bunu?
Ama Talat da tek başına hareket edemez. Ordu elinde olması lazım. İşte Mustafa Kemal bir yedek şey gibi. Stepne gibi, yani o da bir başka güç odağı. Böyle tek başına kalmış bir adam falan filan da değil. Ama Mustafa Kemal'in daha realist olması bizim duygusal memlekette pek karşılık bulmamış bin dokuz yüz on altı, on yedi, on sekiz. Daha böyle hayalci, Enver Paşa'nın daha grandiyöz planları daha çok şey tutmuş. Mustafa Kemal'in en büyük özelliği işte akıl, mantık. Sen o akıllı mantığı alıp böyle huşu içinde bir şeye indirgedin.
E, hocam bu şimdi Atatürk'ün hep hayatında benim gözlemlediğim e, çok iyi bir ölçüp biçip analiz yapıp öyle karar verme durumu var hı hı. ve bütün aksiyonları böyle alıyor. Fakat Cumhuriyet fikrine geldiğiniz zaman Cumhuriyeti ilan ettiği an geride kalan bütün arkadaşları, yol arkadaşları, bütün hepsi demeyelim de bizim bildiğimiz babalar tamamı karşısına geçiyor neredeyse.
Onun nedeni şu.
Bu orada bir Atatürk'ün hesap hatası mı var yoksa bilerek mi bu saatten sonra yapılabilecek başka bir şey yok mu diyor?
Yok. Yok. Şimdi biz yirmi dokuz Ekim'i kutlamasını çok önemli bir andır. Ama aslında yirmi dokuz Ekim'de yapılan şey bir meşrutiyetten cumhuriyete geçiş değildir. yirmi sekiz Ekim'de de bu ülke cumhuriyetle yönetiliyordu. Padişah yoktu. Seçim vardı. Buna zaten cumhuriyet denir.
Adı konmamıştı.
Adı konmamıştı. Bir de iki şey daha. yirmi dokuz Ekim'de iki şey daha yapıldı. Birincisi karışık olduğu için tane tane anlatmaya çalışacağım. Eskiden bakanları meclis tek tek seçiyor. Bu da şu demek. Başbakanın bakanlar üstünde bir gücü yok. Hükümet çok güçsüz. Hükümet Mustafa Kemal'in kolay kontrol edebileceği bir şey. O güçsüz, meclis güçlü. Her kafadan ses çıkan meclis. O sistemi değiştirerek güçlü bir hükümet yaratıyor. Yani Mustafa Kemal'in daha kontrolünde olan hükümeti güçlü. İki, devletin başını seçiyor. Reisi cumhur makamını tesis ediyor. Yani halife falan, devlet başkanı olabilecek bir halife. Yani Mustafa Kemal hem devletin başına geçiyor hem de hükümet, yani on beş yirmi kişilik bir kabinenin yetkisini arttırarak önünü açıyor. Kendi gücünü, gücün kendi temerküz etmesini, merkezleşmesini sağlıyor. Muhalefet edenler de ona muhalefet ediyor hmm. zaten. Halifeliği işte at falan hediye ederken onların umrunda mı Halife ikinci. Abdülmecit? Bunlar da aynı kafada insanlar. Bunlar da aslında o inkılapçı o anlamda. Yani e, bütün o kadro bin dokuz yüz sekizden beri öyle. Ama onlar daha böyle meşveret tarzı bir şey.
düşünüyorlar. Yani beraber yaptık. Sen daha ön plana çıktın. Hani çık ön plana da en azından bu geri kalan ilk beşler için bu kadar da çıkma. Bize de mi sorsam? Ya en güzel Kazım Karabekir'de gördük. Kazım Karabekir sürekli bin dokuz yüz on dokuz boyunca şöyle muhalefetleri var. İşte imzayı Mustafa Kemal diye atmayalım, heyete temsiliye diye atalım. İşte, işte mesela İstanbul'da mı toplansın, Ankara'da mı toplansın son Osmanlı Meclisi? İstanbul, mesela Atatürk Ankara diyor, bu İstanbul diyor. E, son meclis toplandığında diyor ki hadi bırakalım artık diyor. Her şey halloldu ya. Mustafa Kemal diyor ki olur mu da? Yok diyor, bırakalım. Yani daha hemen hemen her açıdan ufak ufak muhalefetleri var ama bayrak da açmıyor. Bunların dediği biz de dinleyelim. Hani ama öyle öyle inkılap olmuyor işte. Yani o e, Rus örneğine bakalım. E, Rus örneğinde yani bütün ihtilaller bir e, ses çokluğu yaratır. bin yedi yüz seksen dokuzdan bin yedi yüz doksan beşe doksan dokuza kadar olan budur. Sonra Napolyon diye bir onun sistemi stabilize eder. Yani opsiyonlar tartışılır, sonra bir gelir stabilize eder. Bizde de bin dokuz yüz sekizden hatta bin dokuz yüz on üçte sekizden bin dokuz yüz yirmi beşe yirmi altıya kadar bir ses çokluğu vardı. Yani Enver Paşa, Talat Paşa, Primus inter pares dediğimiz eşler arasında birinciydi. Cumhuriyet'in zamanında da böyle ilk başta bin dokuz yüz yirmiden yirmi üçe, yirmi dörde, yirmi beşe kadar, sonra bir noktada onlardan birinin ön plana çıkıp o kakafoniyi, o kalabalığı susturup bir versiyonu uygulaması lazım.
E, Cumhuriyet'in yüz ismi kitabı, ismi bir kez daha göstereyim. Cumhuriyet'in bu yüz ismini düşündüğünde yokluğuyla değil ama varlığıyla Atatürk'ün hemen arkasından iki numaraya kimi söylemek lazım? Yani Enver gibi, Damat Ferit gibi, Vahdettin gibi değil de varlığıyla gerçekten Cumhuriyet'in e, ikinci ismi kim olur?
O zaman İsmet İnönü olur.
İsmet İnönü mü olur?
Yani Kurtuluş Savaşı'nın mı Cumhuriyet'in?
Kazım, yani Kazım Karabekir değil. Cumhuriyet'in, Cumhuriyet'in.
Cumhuriyet'in ikinci ismi. Vallahi burada İsmet İnönü olur.
Hmm.
Hatta İsmet İnönü olur. Üçüncüsüne de Kenan Evren'i koymak zorunda kalabilirsin.
Aman koyma.
Ama şey olarak bu yani belirleyiciliği açısından siyasi olarak bakıyorsan bunu pozitif, ben bende hiçbir şey, Celal Hoca başka düşünüyor olabilir ama bende hiçbir anlatı yok. Yani o başka bir o yüz yılın e, bütün portresinde e, yani o zaman e, bambaşka bir şey koyacaksın. Benimki Cumhuriyet'in tamamını yüz yılını ben değerlendirmiyorum zaten. Kuruluş şunun yüzünü değerlendirdim. Ama bugün Cumhuriyet'in yüz senesini yani bu bin dokuz yüz seksene doksana kadar getirirsen daha iyi cevap verebilirim. Çünkü insan yaşadığı dönemi değerlendirmesi zor bir insan. O başka bir şey gibi.
Hmm. Peki Cum Cumhuriyet'in yüz günü içerisinde yirmi dokuz Ekim'i bir kenara koyarsan ikinci en önemli gün hangisidir?
Ama seksene kadar İsmet İnönü. Bence birincisi de yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmidir.
Hmm.
Kırılma anı. İkincisi Sakarya'nın kazanıldığı gündür.
yirmi dokuz Ekim'e gelene kadar mı yoksa yirmi dokuz Ekim bir dedikten sonra mı?
Yok, bence bir yirmi üç Nisan. Ya bu çok hani şey değil. biri yirmi dokuz Ekim'de koyabiliriz tabii şeyiyle. yirmi dokuz Ekim'e geldiğinde yani Türkiye düzlüğe çıkmıştı. Yani Lozan olabilir. Ama bak yirmi üç Nisan olmasaydı Kurtuluş Savaşı olmayabilirdi.
Yani o biraz zor bir soru ya. Yani olabilirdi de bizim bildiğimiz anda bir şey olmayabilirdi. Zor bir soru ama yirmi üç Nisan'ın Sakarya'nın kazanılmasını, büyük taarruzu, bunların hepsini koyarım. Ya hangisi birinci biraz soru, soruyu nasıl anladığınla alakalı ya. Mesela hangisi böyle tam ölüyorken dirilmek mi dersen yirmi üç Nisan ya da Sakarya.
Yani evet.
Yani ölüyorken dirilmek ama hangisi daha kalıcı dersen bence Medeni Kanun, Tevhid-i Tedrisat bence. Hatta yani eğitimde o şey olmasa. Çünkü tevhid-i tedrisat bugün anlamıyor insanlar ya. Üç tip okul var ya. Öyle devlet mi olur? Şimdi bak modern de bunu da anlamıyorlar. Ya biraz biz tarih öğrencilerine bilgiyi pompalıyoruz. Bilgin tek boş var. Bir e, dü- dünyayı kavramak lazım. Toplumlar nasıl değişiyor? Devletler nasıl değişiyor? Mo- Şimdi tarım devletinde köylü yerinden ayrılma. Zaten kıpırdamaları yasak birçok yerde serfler. Vergini ver, çok konuşma. Tarım devleti bu. Ama otur aşağı. Modern devlet şunu yapar. Ben halkımı alacağım. Sayısını belli bir sayıya getireceğim. Bunları eğiteceğim. Milliyetçilikle aşılayacağım ideolojik olarak ki ben bunları asker yazayım, bunları subay yapayım, bunları efendime söyleyeyim kendini geliştireyim, okullara göndereyim, örgün eğitimli alayım. Eğitimli, fedakar, ölmeye, e, kendini feda etmeye, vatan için canını feda etmeye, işte ne bileyim kapitalist ekonomi düzeninde ucuz iş gücü ya da nitelikli emek olmaya, bugün hepimizin olduğu gibi e, hazır kaliteli bir toplum yapayım, toplum mühendisi yapayım ister. Tamam mı? Şimdi e, yani senin bunun için eğitimini kendi eline alman lazım. Osmanlı iki büyük, üç tip okulda ne olur? Oradan vatandaş mı çıkar? Cumhuriyet'in en büyük başarısı vatandaş. Köylü, kentli, kadın erkek, fakir, zengin, eş, hak ve sorumluluğa sahip e, ve kendini bir Türk milletinin içinde tanımlayan bir kitle yaratmasıdır. Ya. Bu az bir şey değil. Tevhid Tedrisat da şundan önemli, o üç okuldan tek okul yapıyorsun işte. Artık bir yerden bir ya niye neden Türkiye'de siyaset en çok eğitime karışıyor? Çünkü eğitirsen siyaset eğitime kim hükmedecek? İki tane şey, paraya kim hükmedecek? Onu göstermiyorlar pek bize. Ama böyle ikincisi de ideoloji odur yani, eğitime kim hükmedecek? Düşünsene milyonlarca insana bir şey aşılayacaksın. İşte tevhid tedrisat da o anlamda çok önemli. Yani okulları birleştiren ve devletin kontrolünü okulları üzerine tesis eden.